İkincisi, eğitimlerine baktığınız zaman yüksek, yani master, doktora yapmış insanlar yüzde on üç, üniversite mezunları yüzde kırk üç ki kıyaslayabilmek için hemen Türkiye rakamlarını vereyim. Türkiye'de master, doktora, daha yüksek eğitim yapmışlar yüzde birdir, üniversite mezunları yüzde on birdir, lise mezunları da yüzde yirmi yedidir.
Neredeyse iyi eğitimli kişilerin neredeyse hepsi orada toplanmış.
Evet, bu alandakilerin yüzde elli altısı ortalama on dört on beş yıl eğitimli insanlar.
Beni lafa tutma.
Yalnız şu profili dikkate almamız lazım. Eğitim seviyesinin arttıkça AK Parti'nin hitap ettiği alanın daha da daraldığını görüyoruz. Anketler de bize bunu söylüyor.
This is Sparta!
Bunlar bir avuç çapulcu, çapulculara, çapulculara. Beyefendi.
Ben salak mıyım?
Salaksın.
Evet salağım.
Evet tabii.
Tabii salağım.
Salaksın.
Bu gece karanlığındaki kedi gözleri gibi onları izlememiz gerekiyor. Ama o gözler de ancak bizim ışığımızla görünebilen bir şey. O gördüklerimiz de fosforlu olan o kedi gözleri bize yol gösterici.
Bunlarla alakalı bir iletişim alanı oluşturuyoruz.
Basın yazıyor, polis gaz attı. Ne yapayım, osurayım mı? Ne yapayım? Osurayım mı, ne yapayım?
Meclisteki temsili itibariyle o profil tam tersi gibi.
Orada, orada.
Erdoğan'ın götünün kılı.
Yavuz.
Biz yayında mıyız şu an?
Evet.
Ha. Yani ee, normal hayatımız devam ediyor.
Daha başlangıç, mücadeleye devam. Daha başlangıç, mücadeleye devam.
Barış.
Ee, biriyle küstüğün zaman barışmak gibi bir şey. Sevgi.
Barışma.
İnsanların toplulukta iyi geçinmesi.
Mesela benle arkadaşım birbirimize küsüz, barışıyoruz. Ee, mesela bunlarda, buradakiler de barışsa yani kavga etmeseler.
Aa, barışmak çok geliyor bile. Mutluluk. <laughs>